Toplumun birçok kesimiyle çeşitli program ve ziyaretlerle bir araya gelen Vali Şıldak şehitlerin emanetleri ve gazilerle özel olarak ilgileniyor. Vali Şıldak'ın cumartesi günkü misafirleri şehit yakınları oldu. Vali Şıldak'ı ilk olarak şehit polis memuru Ömer Faruk Bol'un babası Mevlüt Bol, daha sonra şehit P. Uzman Çavuş Osman Köseoğlu'nun eşi Emine Köseoğlu ve şehit J. 10. Şerif Kaya'nın eşi Yetiye Kaya ziyaret etti. Şehitlerin emanetleriyle yakından ilgilenen Şıldak kendileriyle samimi bir sohbet gerçekleştirdi. Misafirlerine bir talepleri olup olmadığını soran Şıldak, ilin valisi olarak kendilerine bir telefon kadar yakın olduğunu söyledi. Şehit yakınları Vali Şıldak'a ilgi ve alakalarından dolayı teşekkür ettiler. Vali Hasan Şıldak programı kapsamında daha sonra Şehit Deniz Topçu Astsubay Üstçavuş Ahmet Aykut Tetik'in ve Jandarma Yüzbaşı Kamil Aşık'ın ailelerini eşi Fatma Nur Şıldak ile birlikte ziyaret etti. Misafiri olduğu şehit ailelerine ziyaret anısında şehidin fotoğrafının ve bilgilerinin olduğu tablo hediye eden Şıldak, devletin tüm kurumlarında kapıların kendilerine her zaman açık olduğunu dile getirdi.